iki bin yirmi yılında idari hakimlik sınavında amortismanlarla ilgili daha dar anlamda söylersek azalan bakiyeler usulüyle ilgili bir soru gelmiştir. Bu sebeple amortismanlar hakkında hazırladığım soruları arz etmeye başlıyorum. Soru kırk altı. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi genel hükümler uyarınca ayrıca amortismana tabi tutulamaz? Değerli arkadaşlarım, seçeneklere bakıyorum. Gayrimenkuller amortismana tabi tutulur. Sinema filmleri de öyledir. Dolayısıyla cevap A ve B olamaz. C. Sözleşme süresinden sonra bedelsiz olarak devlete intikali öngörülen sermayenin itfası hükümlerine tabi tutulan iktisadi kıymetler. Arkadaşlar aradığımız cevap C seçeneğidir. İşaretliyorum C seçeneğini. D. Gayrimaddi haklar. Bunlar da amortismana tabi tutulur. E. Gemiler aynı şekilde amortismana tabi tutulurlar. Arkadaşlar aşağıda sayılanlar işletmede bir yıldan fazla kullanılması ve yıpranmaya, aşınmaya veya kıymetten düşmeye maruz bulunması durumunda amortisman konusunu oluşturur. Amortisman dediğimizde hatırımızda tutulması gereken iki husus var. İlki şudur, işletmede bir yıldan fazla kullanılan bir e, iktisadi kıymet olacak. İkincisi ise şudur, bu iktisadi kıymet yıpranmaya, aşınmaya veya kıymetten düşmeye maruz bulunacak. Bunları tek tek sayalım. İlki gayrimenkuller. Daha sonra Vergi Usul Kanunu'nun iki yüz altmış dokuzuncu maddesi gereğince gayrimenkul gibi değerlenen iktisadi kıymetler var. Bunlar da amortismana tabi tutulur. Nedir bu gayrimenkul gibi değerlenen iktisadi kıymetler? Gayrimenkullerin mütemmim cüzileri ve teferruatı, tesisat ve makinalar. Bunların her biri amortismana tabi tutulabilir. Gemiler ve diğer taşıtlar, gayrimaddi haklar. Bunlar arkadaşlar iki yüz altmış dokuzuncu madde gereğince gayrimenkul gibi değerlenen iktisadi kıymetler olup amortismana tabi tutulabilir. Devam ediyorum. Alet, edevat, mefruşat, demirbaş. Bunlar da amortismana tabi tutulur. Sinema filmleri amortismana tabi tutulabilir. Bu saydıklarımın vergi usul kanunundaki esaslara göre tespit edilen değerinin vergi usul kanunu hükümlerine göre yok edilmesi amortisman mevzunu oluşturur. Amortismana tabi iktisadi kıymetlerden bazıları genel hükümler uyarınca ayrıca amortismana tabi tutulamaz. Bunlar ilgili mevzuat gereğince sözleşme süresinden sonra bedelsiz olarak intikali öngörülen amortismana tabi iktisadi kıymetlerdir. Bedelsiz olarak nereye intikali öngörülmüştür? Devlete veya devletçe tensip olunan bir teşekküle veya belediyeye intikali öngörülmüştür. Amortismana tabi bu iktisadi kıymetlerden Sermayenin veya özel maliyetlerin, özel maliyet bedellerinin itfası hükümlerine göre amortismana tabi tutulanlar genel hükümler uyarınca ayrıca amortismana tabi tutulamazlar. Parantez içi hükümle e, hariç tutulan sözleşme süresinde yenilenmesi gerekenlerdir arkadaşlar. Bunlar hariç tutulmuştur. Diğer bir özellik de şudur. bir bir iki bin yirmi birden itibaren bin beş yüz T L'yi aşmayan, bu her yıl değişen bir bedeldir. iki bin yirmi birden itibaren bin beş yüz lira olarak konuşuyoruz bunu. Peştemallıklar, alet, edevat, mefruşat ve demirbaşlar amortismana tabi tutulmayıp doğrudan doğruya gider yazılabilir. Arkadaşlar bunlar doğrudan doğruya gider yazıldıkları için e, ayrıca amortismana tabi tutulamazlar elbette ki. İktisadi tek, e, ve teknik bakımdan bütünlük arz edenlerde bu had topluca dikkate alınır. Had dediğimiz bin beş yüz liralık tutarı kastediyoruz arkadaşlar. kırk yedinci soru şöyle. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre yukarıdakilerden hangileri amortismana tabi tutulur? Pozitif olanı, tabi tutulanı arıyorum. bir. Boş arazi. Amortismana tabi tutulamaz arkadaşlar boş arazi. O halde cevap olamaz. iki. Tarım işletmelerinde vücuda getirilen meyvalıklar amortismana tabi tutulabilir. Bunu bir kenara ayırıyorum. üç. Boş arsalar. Aynen boş arazi gibi boş arsa da amortismana tabi tutulamaz. dörde bakıyorum. İşletmede inşa edilmiş olan yollar. Evet arkadaşlar. dörtteki işletmede inşa edilmiş olan yollar amortismana tabi tutulabilir. Bu durumda iki ve dört olacak cevabımız. Seçenekler içerisinde A, A'da görüyorum onu. Cevap A olacak. Toparlayacak olursak boş arazi ve boş arsalar amortismana tabi değildir. Ancak tarım işletmelerinde vücuda getirilen meyvalık, dutluk, fındıklık, zeytinlik ve güllüklerle incir bahçeleri ve bağlar gibi tarım tesisleri amortismana tabi tutulur. İşletmede inşa edilmiş olan her nevi yollar ve harklar amortismana tabi tutulur. Soru kırk sekiz. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre azalan bakiyeler usulüyle amortisman hakkında aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bu çıkmış olan soruya oldukça benzeyen yakın bir soru. Seçenekleri birlikte değerlendirelim. A. Bilanço esasına göre defter tutan mükellefler için zorunludur diyor arkadaşlar. Buradaki şu zorunludur kelimesi seçeneği yanlış kılıyor.
B seçeneğine bakıyorum. İşletme hesabı esasına göre defter tutan mükellefler için isteğe bağlıdır. İşletme hesabı esasına göre defter tutan mükellefler için kısmı bu seçeneği yanlış kılıyor. Aslında A ve B seçeneğinin yanlış olan kısımlarını atalım. Bilanço esasına göre defter tutan mükellefler için isteğe bağlıdır diye iki seçeneği birleştirelim. Doğru olacak bir seçenek olur idi. C seçeneğine bakıyorum arkadaşlar. Her yıl üzerinden amortisman hesaplanacak değer evvelce ayrılmış olan amortismanlar toplamının tenzili suretiyle tespit olunur seçeneği doğrudur. C seçeneğindeki ifade işaretlenmesi gerekir. D'ye bakıyoruz. Enflasyon düzeltmesi yapılan dönemlerde bu usul kullanılamaz. Diyor ki kullanılabilir. Aşağıda nasıl kullanılacağını söyleyeceğim. E seçeneği bu usulde uygulanacak amortisman oranı normal amortisman oranıyla ilişki kurulmadan yüzde elliye kadar belirlenebilir diyor. Normal amortisman oranıyla ilişki kurulur. Şöyle ki normal amortisman oranının iki katıdır ancak bu oran yüzde elliyi aşamaz. O halde E seçeneği de yanlış. Cevabın C olduğunu söylemiştik. Toparlayacak olursak bilanço esasına göre defter tutan mükellefler için azalan bakiyeler usulüyle amortisman zorunlu değil, ihtiyaridir. İşletme hesabı esasına göre defter tutan mükellefler ise isteseler de bu usulü kullanamazlar. Dolayısıyla A ve B seçeneklerinin yanlış olduğunu ifade etmiştim. O halde bilanço esasına göre defter tutan mükelleflerden dileyenler amortismana tabi iktisadi değerlerini azalan bakiyeler üzerinden amortisman usulü ile yok edebilirler. Bu usul nasıl tatbik edilir? Şu şekilde her yıl üzerinden amortisman hesaplanacak değer evvelce ayrılmış olan amortismanlar toplamının tenzili suretiyle tespit olunur. Enflasyon düzeltmesi yapılan dönemlerde ne yapılacak? Üzerinden amortisman ayrılacak değer amortismana tabi iktisadi kıymetin düzeltilmiş değerinden daha evvel ayrılmış olan amortismanların toplamının taşınmış değerleri indirilmek suretiyle tespit edilecek. Oran nasıl tespit edilecek arkadaşlar? Amortisman oranı yüzde elliyi geçmemek üzere normal amortisman oranının iki katıdır. Bu usulde amortisman süresi normal amortisman nispetlerine göre hesaplanır. Bu sürenin son yılına devreden bakiye değer o yıl tamamen yok edilir. Bu durumda enflasyon düzeltmesi yapılan dönemlerde bu usul kullanılabilir gibi bir bilgi de vermiş olduk. Tersini ifade eden D seçeneği elbette ki yanlıştır.
Bu usulde uygulanacak amortisman oranının normal amortisman oranıyla ilişki kurulmadan belirleneceği de yanlış bir bilgidir. İlgili seçeneğinde yanlış olduğunu yeri geldiğinde ifade etmiştik. Tekrar ediyorum. Doğru cevabımız C olacak. Soru kırk dokuz. Soru gövdesinden başlayalım. iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'na göre fevkalade ekonomik ve teknik amortisman nispetleri uygulanabilmesi için yukarıdaki sebeplerden hangilerinin gerçekleşmesi gerekir? Buradaki yeni kavramımız nedir? Fevkalade ekonomik ve teknik amortisman arkadaşlar. Sebepleri beraberce okuyalım. bir. Yangın, deprem, su basması gibi afetler neticesinde değerin tamamen veya kısmen kaybedilmesi. Evet. iki. Yeni icatlar dolayısıyla teknik verim ve kıymetlerin düşerek tamamen veya kısmen kullanılmaz bir hale gelinmesi. Evet arkadaşlar. üç. Cebri çalışmaya tabi tutuldukları için normalden fazla aşınma ve yıpranmaya maruz kalınması. Her üçü de sebep olarak gösterilebilir. Dolayısıyla her üçünü içeren E seçeneği işaretlenmelidir. Amortismana tabi olup yukarıdaki soru gövdesinde açıklanan sebeplerle menkul ve gayrimenkullerle haklara, neler arkadaşlar? Menkul ve gayrimenkullerle haklara, mükelleflerin müracaatları üzerine ve ilgili bakanlıkların mütalası alınmak suretiyle Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca her işletme için işin mahiyetine göre ayrı ayrı belli edilen fevkalade ekonomik ve teknik amortisman nispetleri uygulanır. Burada tekrar edelim. Sebepleri soru gövdesinde yukarıda açıklamıştık. Nelere fevkalade ekonomik ve teknik amortisman nispetleri uygulanabilir? Menkul ve gayrimenkullerle haklara. Mükellefin müracaatı gerekli midir? Evet, mükelleflerin müracaatları üzerine, üzerine uygulanır. İlgili bakanlıkların mütalası alınır. Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca her işletme için işin mahiyetine göre ayrı ayrı belli edilir. Fevkalade ekonomik ve teknik amortisman e, nispetleri uygulamasıyla ilgili aklımızda tutmamız gereken şeyler, hususlar bunlardır. Bir başka ayrıntı konu şudur. Madenlerin ve taş ocaklarının imtiyaz ve maliyet bedelleri hangi nispetler üzerinden yok edilir? İşletme sebebiyle içindeki cevherin azalmasından dolayı maddi değerini kaybeden madenlerin ve taş ocaklarının imtiyaz veya maliyet bedelleri ilgililerin müracaatları üzerine, bunların büyüklük ve mahiyetleri göz önünde tutulmak ve her maden ve taş ocağı için ayrı ayrı olmak üzere Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Sanayi Bakanlıklarınca belli edilecek nispetler üzerinden yok edilir. Binek otomobilleriyle ilgili özellikli bir durum var. Onu anlatmaya çalışacağım. İşletmelere ait binek otomobillerinin aktife girdiği hesap dönemi için ay kesri tam ay sayılmak suretiyle kalan ay süresi kadar amortisman ayrılır. Amortisman ayrılmayan süreye isabet eden bakiye değer itfa süresinin son yılında tamamen yok edilir. Ancak faaliyetleri kısmen veya tamamen binek otomobillerinin kiralanması veya çeşitli şekillerde işletilmesi olanların bu amaçla kullandıkları binek otomobilleri bu uygulamaya tabi değildir. Amortisman usulünü seçme bakımından bazı önemli bilgiler vereceğim. İktisadi ve teknik bakımdan bir bütün teşkil eden değerler için normal veya azalan bakiyeler usulü ile amortisman usullerinden yalnız birisi uygulanabilir. Birinden diğerine geçme nasıl olur? O bilgiyi vereyim. Bir iktisadi değer üzerinden normal amortisman usulüne göre amortisman ayrılmasına başlandıktan sonra bu usulden dönülemez. Tekrar ediyorum. Normal amortisman usulünden dönülemez. Bir iktisadi değer üzerinden azalan bakiyeleri usulüne göre amortisman ayrılmaya başlandıktan sonra normal amortisman usulüne ise geçilebilir. Bu suretle usul değiştirenler keyfiyeti beyannamelerinde veya eki bilançolarda belirtmeye mecburdurlar. Kabul edilen yeni usul bu bildirimin yapıldığı beyannamenin taalluk ettiği dönemden itibaren nazara alınır. Bu takdirde henüz yok edilmemiş olan değer kısmı bakiye amortisman süresine bölünmek suretiyle eşit miktarlarla yok edilir. Değersiz alacak, vazgeçilen alacak kavramları iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nda tanımlanmış, düzenlenmiştir. Amortismana yakın kavramlar, benzer kavramlar olduğu için bunları izah etmeye çalışacağım. Değersiz alacaklardan başlayalım. Kazai bir hükme veya kanaat verici bir vesikaya göre tahsiline artık imkan kalmayan alacaklar değersiz alacaktır. Arkadaşlar buradaki kazai bir hükümden kastedilen yargısal bir hükümdür. Ya da kanaat verici bir vesikaya göre tahsiline artık imkan kalmayan bir alacak varsa bu alacağa değersiz alacak diyebiliriz. Değersiz alacaklar bu mahiyete girdikleri tarihte tasarruf değerlerini kaybederler. Mukayyet kıymetleriyle zarara geçirilerek yok edilirler. İşletme hesabı esasına göre defter tutan mükelleflerin bu madde hükmüne göre bu madde hükmüne giren değersiz alacakları gider kaydedilmek suretiyle yok edilirler. Bir de vazgeçilen alacak var.
Burada ise konkordato veya sulh yoluyla alınmasından vazgeçilen bir alacak söz konusu. Böyle bir alacak borçlunun defterlerinde özel bir karşılık hesabına alınır. Bu hesabın muhteviyatı alacaktan vazgeçildiği yılın sonundan başlayarak üç yıl içinde, altını çiziyorum, üç yıl içinde zararla itfa edilmediği takdirde kar hesabına naklolunur. Zararlı bir işletmeden alacağı olan ve bu işletmeye aynı zamanda mal veya hizmet satan işletmeler ya da ortak statüsündeki şirketler, bu işletmelerin ticari faaliyetlerine devam edebilmesi için zaman zaman alacaklarından vazgeçebilmektedirler. Buradaki amaç alacaklı oldukları işletmeyi mümkün olduğunca iyileştirmek, ticari faaliyetlerini düzeltebilmesi için fırsat oluşturmak ve bu suretle alacaklarını kısmen de olsa tahsil edebilmek düşüncesidir. Bu bağlamda borçlu için gelir oluşturulmakta, alacaklı için ise zarar yazılması gereken bir durum oluşmaktadır. Kanun metni, yani iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nun metni, borçlu için ödemekten kurtulduğu borcunu doğrudan gelir yazmayarak bilançosunda özel bir karşılık hesabında üç yıl boyunca bekletmesine imkan vermekte. Bu üç yıl boyunca oluşacak zararlardan bu karşılığı mahsup etmesini, üçüncü yıl sonunda ise bakiye kalanını herhangi bir şekilde gelir yazmasını belirtmektedir. Bir alacağın vazgeçilen alacak olarak değerlendirilmesi için konkordato veya sulh yoluyla alacağın tahsilinden vazgeçilmiş olması gerekmektedir. Konkordato veya sulh yoluyla alınmasından vazgeçilen alacaklar, alacaklı yönünden değersiz alacak, borçlu yönünden ise kar mahiyetindedir. Borçlunun mahkeme denetimi altında alacaklılar ile anlaşması durumuna konkordato ismi verilmektedir. Girişim sermayesi fonu hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu fon hangi amaçlarla ayrılabilir? Ne üzerinden ayrılır? Oranı ne olabilir? Şeklindeki soruların cevabını vermeye çalışacağım. Hangi amaçla ayrılır sorusunun cevabını şöyle veriyoruz. Girişim sermayesi yatırım ortaklıklarına sermaye konulması amacıyla ayrılabilir. Bu ilk amaçtır. Girişim sermayesi yatırım ortaklıkları hangi özellikleri taşıyacak? Sermaye Piyasası Kurulu'nun düzenleme ve denetimine tabi olmalıdır. Türkiye'de kurulmuş veya kurulacak bir girişim sermayesi yatırım ortaklığından söz edebiliriz. İşte arkadaşlar, böyle bir girişim sermayesi yatırım ortaklığına sermaye olarak konulması amacıyla girişim sermayesi fonu ayrılabilir. İkinci amaç nedir? Girişim sermayesi yatırım fonu paylarının satın alınması amacıyla bu fon ayrılabilir.
Nereden ayrılacak? İlgili dönem kazancından veya beyan edilen gelirden ayrılacak. Oranı ne olabilir? Bu fon kurum kazancının ve beyan edilen gelirin yüzde onunu öz sermayenin yüzde yirmisini aşamaz. Girişim sermayesi fonu olarak ayrılan tutarlar pasifte geçici bir hesapta tutulur. Mükelleflerce fonun ayrıldığı yılın sonuna kadar girişim sermayesi yatırım ortaklıklarına veya girişim sermayesi yatırım fonlarına yatırım yapılmaması halinde zamanında tahakkuk ettirilmeyen vergiler gecikme faizi ile birlikte tahsil edilir. Bu fon ne zaman vergiye tabi tutulur? Bunları sıralayalım. Amacı dışında herhangi bir suretle başka bir hesaba nakledilmesi durumunda, işletmeden çekilmesi durumunda, ortaklara dağıtılması durumunda, dar mükelleflerce ana merkeze aktarılması durumunda veya işin terki, işletmenin tasfiyesi, devredilmesi, bölünmesi durumunda ya da girişim sermayesi yatırım ortaklıklarının hisse senetlerinin veya girişim sermayesi yatırım fonu katılma paylarının elden çıkarılmasından itibaren altı ay içinde burada belirtilen amaçla yeniden kullanılmaması halinde bu işlemlerin yapıldığı veya sürenin dolduğu dönemde vergiye tabi tutulur. Arkadaşlar iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nda sermayenin itfası, ilk tesis ve taazzuf giderlerinin ve peştemallıkların itfası, özel maliyet bedellerinin itfası şeklinde hükümlere rastlıyoruz. Amortismanla ilgili bir soru geldiğine göre iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu'nda yer alan bu üç kavrama da kısaca temas etmemizin uygun olacağını düşündüm. Sermayenin itfasından başlayalım. İmtiyazlı bir işletme bağlamında sermayenin itfasından söz edebiliriz. Tesisatın imtiyaz süresinden sonra bedelsiz olarak intikali gerekir. Peki kimlere intikal edebilir tesisat? Devlete veya devletçe tensip olunan bir teşekküle veya belediyeye intikal etmiş olabilir. Bu intikal imtiyazname gereğinden olacak. İmtiyaz mukavelenamesinde de sermayenin itfası için yıllık belli bir nispet veya miktar ayrılması gösterilmiş olduğu takdirde işte arkadaşlar gösterilmiş olan bu nispet veya miktar üzerinden sermaye itfa olunur. İlk tesis ve taazzuf giderlerinin ve peştemallıkların itfasından bahsedelim. Kurumların aktifleştirdikleri ilk tesis ve taazzuf giderleri ile peştemallıklar mukayyet değerleri üzerinden itfa olunur. Eşit miktarlarda ve beş yıl içinde itfa olunur. Nasılmış arkadaşlar? Eşit miktarlarda ve beş yıl içinde itfa olunurmuş. Özel maliyet bedellerinin itfasına gelince gayrimenkullerin, Elektrik üretim ve dağıtım varlıklarının ve gemilerin bahis konusu yapıldığını bilmemiz gerekiyor. Gayrimenkul, elektrik üretim ve dağıtım varlıkları ve gemiler bu kavramla ilgilidir. Bunların iktisadi kıymetlerini artıran ve Vergi Usul Kanunu'nun iki yüz yetmiş ikinci maddesinde yazılı özel maliyet bedelleri kira veya işletme hakkı süresine göre eşit yüzdelerle itfa edilir. Neymiş arkadaşlar özel maliyet bedellerinin itfası? Kira veya işletme hakkı süresine göre eşit yüzdelerle itfa edilir. Kira veya işletme hakkı süresi dolmadan kiralanan veya işletme hakkı alınan şeyin boşaltılması veya işletme hakkının herhangi bir sebepten sona ermesi halinde ne yapılacak? Henüz itfa edilmemiş olan giderler boşaltma veya hakkın sona erdiği yılda bir defada gider yazılır. Arkadaşlar, Vergi Usul Kanunu'nda yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanunla önemli değişiklikler yapıldı. Şu anda işlediğimiz konu bağlamında, şu anda işlediğimiz konuyu etkileyen değişiklikler de yapılmış durumdadır. Önemli gördüklerimi sizlere sunmak istiyorum. yedi bin üç yüz otuz sekiz sayılı kanun yirmi altı Ekim iki bin yirmi bir tarihli resmi gazetede yayınlandı. Amortismanın günlük esasa göre ayrılabilmesi bir seçimlik imkan olarak mükelleflere tanınmış durumdadır bu değişiklik sonrasında. Önceden ne idi? Yıl esasına göre amortisman ayrılabiliyor idi. Şimdi günlük esasa göre de amortisman ayrılabilir. Maddenin ikinci fıkrası kapsamında olanlar gün esasına göre amortisman ayırabilme serbestisi kapsamı dışında tutulmuştur. Peki e, faydalı ömür süresinin gün olarak hesaplanmasında nasıl bir e, işlem yapılması gerekiyor? Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca yıl olarak tespit ve ilan edilen faydalı ömür süresini üç yüz altmış beş ile çarpmak yeterli arkadaşlar. Diğer değişiklik nedir? Amortisman sürelerini uzatabilme hususunda mükellefe yine serbestlik tanınıyor. Bunun şartları var. İlk şartımız Hazine ve Maliye Bakanlığı'nca belirlenen faydalı ömür süresinin iki katı aşılamaz arkadaşlar. İkinci şartımız elli yıl aşılamaz. Üçüncü şartımız son olarak her yıl için aynı nispet uygulanması gerekmektedir. Bu şartlar altında daha uzun faydalı ömürler dikkate alınarak amortisman sürelerini uzatabilme hususunda mükelleflere serbestliği tanınmıştır. Kanunun gerekçesinde bir de örnek verilmiş. Jeneratörler üzerinden verilmiş bu örnek. Jeneratörler on yılda amorti edilmektedir. Yapılan düzenleme ile amortisman süresi yirmi yıla kadar uzatılabilir. Bu durumda her yıl yüzde beş amortisman oranı dikkate alınmış olacaktır. Bu şekilde belirlenen amortisman süresi ve oranı izleyen yıllarda değiştirilemez arkadaşlar. Yapılan değişikliğin içeriğinde bu da var.
Şimdi e, yıl veya gün esasına göre amortisman ayırabilme serbestisi tanınan iktisadi kıymetler bakımından söz konusu yöntemlerden biriyle amortisman hesaplanmasına başlandıktan sonra hesaplama şekli e, değiştirilemeyecek. Arkadaşlar, amortismanlarla ilgili değineceğim konular burada sona eriyor. Ancak iki yüz on üç sayılı Vergi Usul Kanunu ile ilgili çözeceğimiz sorular bunlardan ibaret değil. Lütfen takip etmeye devam ediniz.